Selamlar herkese. Çarşamba günü yeni bir yama geliyor. Yeni yama içerisinde gece pazarını göreceğiz ama videonun detaylarına geçmeden önce Hesapsel'den size biraz bahsetmek istiyorum. Kendileri bu videoya sponsor oldular. Bu yolda aslında iddialılarda hızlı ve güvenilir VP'yi ulaştırmaya çalışıyorlar. Benim bir mottom vardı. Kendim denemeden sizlere önermem. Kendim denedim ve onayı benden aldı. Aynı zamanda Hesapsel'le sponsorluğumuz içerisinde çekilişlerde olacaktır. Mesela şu an duyuracağım gibi. Gece pazarı da hazır geliyorken iki tane çekiliş yapalım dedik. 925 Valorant puanı değerinde bir çekilişimiz var ve bu çekiliş bu videoda hemen başlıyor. Yapmanız gerekenler basit. Açıklama linkinde verdiğim Hesapsel referansıyla gireceksiniz, üye olacaksınız ve YouTube'dan aynı zamanda TikTok'tan hesabımı takibe alacaksınız. Dilerseniz yorumlara katıldım yazabilirsiniz ama genel olarak üye olmanız gerekiyor siteye ve bana abone olmanız gerekiyor. Şimdi detayları açıklayayım sizin için. Gece pazarı geliyor. Evet, gece pazarı 10'unda geliyor. Perşembe günü mağazanın yenilendiği gibi oyun eklenir diye düşünüyorum. Bu ayın sonuna kadar 29'una kadar durur diye aynı zamanda söylemekte fayda var. Çünkü 3 hafta gibi bir süre ve Kasım'ın son 3 haftası geliyor zaten kendisi. Hatta kendisine özel de bir yama geldiği için burada aslında direkt olarak gece pazarı oyuna ekleniyor hızlı bir şekilde diyebiliriz. Gece pazarı içerisinde peki hangi kaplamalar olacak? Daha önce gelen koleksiyonlar birebir aynı. Ekstra olarak ise Oni 2.0 bu gece pazarı içerisinde gece pazarınıza ekleniyor. Yani Oni Vandal'ı ya da Oni Bulldog'u bu gece pazarı içerisinde alabileceksiniz ama Katana'yı alamayacaksınız. Katana'nın fiyatı 5350 Valorant puanı, aynı RGX 2.0 Kelebek'te ve Yağmacı Karambit'te olduğu gibi. Fiyatlar yüksek olunca tabii ki de mağazaya gelme oranı da gece pazarı içerisinde olmuyor. Dediğim gibi içerikler bu şekilde. Yeni yama yarın geliyor ve yeni yamanın gelişiyle birlikte gece pazarı da oyuna ekleniyor. Çekilişe katılmayı da aynı zamanda unutmayın.